Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oyuna Gel kanalındasınız arkadaşlar. Yine her zamanki sevdiğiniz bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Scary Teacher.
Evet, Scary Teacher devam ediyoruz.
Deli öğretmen.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede kaldık İzzet? Hangi bölümde kaldık?
En son kafasını kel yapmıştık hatırlarsan Gönül.
Aynen hatırladım. Evet arkadaşlar, siz de hatırlamışsınızdır.
Şimdi e, şezlongunu keseceğiz testereyle.
Wow! Şimdi Scary Teacher'a çok güzel yine bir şaka yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Onu kızdıracak, onu sinirlendirecek bir şaka olacak.
Ama sinirlenecek mi bilmiyorum.
Bence sinirlenecek.
Ağlayacak mı sinirlenecek mi onu da bilmiyorum.
Ee, evet, canı acırsa eğer ağlar.
Ve sen düşsen mesela şezlongdan ağlarsın.
Canım acırsa ağlarım ama canım e, acımazsa sinirlenirim, kızarım. Bunu niye bana yaptılar, kim yaptı diye.
Yani bir de kocaman bir olimpik havuzu var onun ya bahçesinde arkadaş.
Evet, evet onun e, etrafında olan şezlonglardan birinin arkadaşlar ne yapacağız? Bir ayağını kesecek miyiz?
Evet.
Ne yapacağız?
O zaman geçiyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar, hazırsanız hep beraber. Biz hazırız. Siz de hazır olun lütfen.
Sesini biraz açalım da dinleyelim.
Açalım sesini. Scary Teacher'ı bugün delirtelim.
Bakalım. yüzde yüz oldu.
Bugün delirtelim.
Play.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir sorum olacak size. Gerçek hayatta Scary Teacher istiyorsanız, eğer Oyuna Gel kanalında gerçek hayatta Scary Teacher istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu da yazın bana.
Bu kanalda, Oyuna Gel kanalında. Evet.
Gönül ablanıza yazın. Bakalım Scary Teacher geliyor mu <laughs> gelmiyor mu, neler yapıyor gerçek hayatta İzzet abinizle bilmiyorum artık. Onları görürüz.
Ben çok oynamak isterim.
Ee, evet ben ben de isterim.
Şakalar yapmak isterim Scary Teacher'a. Acaba nerede Scary Teacher?
Bilmiyorum.
Aa, nerede?
Bilmiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz olur arkadaşlar, yaparız yani.
Ne yapıyor bu Gönül?
Şu anda spor yapıyor bahçesinde.
Eğiliyor.
Evet.
Bravo. Evet, spora çok meraklı.
Spor yapıyor. Evet evet.
Spor yapmak çok önemli arkadaşlar.
Evet, çok önemli ama bunun sporu çok kısa sürdü ya. <laughs> Saniyeler ya, iki yüz saniye sürdü bitti. Nereye gidiyor bu şimdi?
Terledi.
Eve mi gidiyor acaba?
Eve gidiyor herhalde.
Evet. E
Aa, evet, arkadan mutfak bölümünden artık ezberledik.
evet.
Mutfak bölümünden. Bizim
Ezberledik ezberledik. Scary Teacher çözdük arkadaşlar.
bizim ee, ne bulmamız lazım kesmek için Gönül?
Vallahi şimdi makasla olmaz.
Balta keser mi? Balta keser mi? Kesmez. Balta kırar.
Hmm, kıralım, kır, kırılsa da olur. Ama kırıldığı zaman dur bakalım ne almamız gerekiyor?
Evet. Levyemizi alalım. Her zamanki levyemizi alalım.
Testere gibi bir şey bak, orada testere var değil mi o?
Testere yok. Nerede testere?
Te, bak bak şu testere değil mi? Yok, çekiç miymiş o?
Ya, evet evet evet, evet testere burada.
Ha tamam, e, wow, testere bulduk, evet.
Aa, o, tamam, aldık, testereyi de aldık.
Evet, şimdi malzemeler elimizde arkadaşlar, aldık. Eğer siz de aldıysanız malzemelerinizi, siz siz de aldınız mı malzemeleri?
Malzeme elimizde. Uzun ip belimizde.
Testereyi aldınız mı arkadaşlar? Hadi şezlongu kesmeye gidiyor. Bacağını şezlongu keselim bakalım. O şu anda bence dışarıya geliyor İzzet yine. Sen de üstüne üstüne gidiyorsun. Aa, gördü bizi arkadaşlar.
Aa, aa.
Gördü, üstümüze doğru koşuyor. Bravo İzzet ya.
Aa, o da bana attı. O da bana attı, gördün mü?
Bravo İzzet. Tabii ki de attı çünkü tuttu.
Aa, o da bana attı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar hatırlarsanız İzzet abiniz diğer bölümlerde yumurtada diğer bölümlerde de levyeyi atmıştı.
O da bana attı. Aa, yumurta da attı. Puh.
Bir, bir iki kere karnına falan denk getirmişti. Canı acımıştı böyle bir.
Ama Gönül gördün mü sen?
Değil mi? Bu sefer olmadı işte.
Hayır, tuttu bana attı.
Evet tuttu, bu sefer denk getiremedi.
Aa, ben ilk defa gördüm.
Bu sefer e, iyi atamadı levyeyi. O da tuttu, o da İzzet'e.
O da bana fırlattı. İlk defa görüyorum.
O da sana fırlattı. Süper ya, bunu gerçek hayatta da yapalım bence. Ne dersin?
Ha evet, olabilir.
Gerçek hayatta Scary Teacher'a levye atacak.
Ama çok şaşırdım yani. Ben attım, tuttu bana attı.
O da tuttu sana attı.
Tut, tuttu bana attı.
Evet ama az daha yakalanacaktık İzzet.
Evet.
Az daha yakalanacaktık arkadaşlar.
Yakalanmayız. Ben ben hayatta yakalanmam buna.
Son anda kurtulduk. Wow, kendine çok güveniyorsun.
Kesinlikle yakalanmam ben.
Bakalım. Öyle mi acaba?
Deli öğretmene yukarı çıkıyor.
<laughs> O yukarıya çıkıyor ama her an aşağıya gelebilir.
Zıpla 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 zıpla.
Yani her an canı havuza girmek isteyebilir. Havuz kenarında dinlenmek, güneşlenmek isteyebilir. Ve biz zıplaya zıplaya ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Gönül havuza girmek istiyorum ben ya. Çok sıcak.
Girelim. Hadi giriyoruz arkadaşlar. Havuza giriyoruz. Atla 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 atla.
Giremiyoruz. Giremiyoruz.
Giremiyoruz. Havuz bize yasak arkadaşlar. Biz havuza giremiyoruz.
Evet. Yalnız evet bayağı
Evet ya, o nerede şu anda ya? Bu ar- üst katta mı acaba? Evet, üst kattaymış.
üst katta.
Geldik şezlongların yanına arkadaşlar. Neredeyiz şimdi? Hangi şezlonga oturur acaba? Buna mı oturur? Nereden biliyorsun bu, bu olduğunu?
Vallahi salladım. Bakayım.
Herhalde o zaman biz bunu kesiyorsak buna oturur. Aha, içeceği neredeyse odur ya. Evet bu.
Öyle mi? Öyle mi diyorsun?
Ay ne kadar mantıklı sorular soruyorum değil mi arkadaşlar? Yani ben şimdi orada o soruyu sormasam gidip İzzet sen bu şezlong. Bak bir dene bunu kes. Kesebiliyor musun bunun bacağını?
Ah, ne yaptım ben?
Ne yaptın?
Testere attım.
Nereye attın?
Nereden bileyim?
Kesin havuzun içine atmışsındır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir işi... Nereye attın ya?
Vallahi testere yok.
Gelecek şimdi, gelecek.
Gönül testere yok.
Nereye attın bilmiyorum.
Gönül testere yok.
Yok oldu. Testere yok oldu arkadaşlar.
Ah, testere yok oldu.
Vallahi yok oldu. O gelecek şimdi. Yakalanacağız yine senin yüzünden ya. Nereye geliyor bakayım?
Test.
Mutfağa girdi. Mutfak kapısından gelip.
Ya girsin, bir şey olmaz.
Ama nereye attın sen? Niye yok oldu o birden bir? Attıysan oradadır. Hani nerede?
Gönül testere yok. Testere yok arkadaşlar.
Şezlongların üstünde mi? Nerede? Nerede? Nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Bak bak havuzun içine düştü. Kesin havuzun içine düştü arkadaşlar.
Testere yok ya.
Kesin havuzun içinde kesin. Bravo sana İzzet.
Ne oldu?
Aa!
Aa, ne oldu?
Aa, arkadaşlar biz testereyi ararken daldık daldık. İzzet daldık daldık. Daldık arkadaşlar, geldi sinsi bir şekilde arkadan bizi yakaladı ya. Ya süpersin ya İzzet, süpersin ya.
Korktum ya. Ama Gönül ben testereyi ne yaptım?
Arkadaşlar süper.
Gönül testereyi ne yaptım ben orada ya?
Ne bileyim ne yaptın İzzet ya. <laughs> Tövbe tövbe, ne yaptın ben ne bileyim.
Kullandım gitti, kayboldu.
Gönül ben testereyi ne yaptım?
Ne yaptım testereyi?
Gönül ben ne yaptım testere?
Testereyi ne yaptım?
Gönül ne bilsin ne yaptın testereyi?
Ama bak bu sefer başaracağız, tamam.
Sendeydi.
Tamam. Acemi, acemiliğime denk geldi.
Yakalattırdı bizi arkadaş. Hani yakalanmazdın? Hani yakalanmazdın? Hani süper oynuyordun sen? Hani muhteşemdin sen?
Tamam.
Ne oldu İzzet? Yine her zamanki gibi yakalandı.
Sözümü geri alıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar deniyoruz. Çünkü İzzet abinizin maalesef dikkatsizliği yüzünden testereyi düşürdük. Testere düşünce yok oluyormuş demek ki. Demek ki düşürmeyeceğiz. Kendi kendine yok oldu herhalde arkadaşlar.
Evet, demek ki. Evet.
Düşürmeyeceğiz demek.
O sabah sporunu yaparken Nasıl da zıplıyor güzelce.
Tekrar gidiyoruz testere almaya. Tamam, sen bence öğretmene fazla takılma. Dalgada geçme. Kadın bizi yakalıyor yani.
Vallahi yakalıyor ya.
Evet yani yakalıyor. Allah Allah. Al şu testereyi tekrar. Hadi gidelim bir an önce şu görevimizi tamamlayalım. Sinirleniyorum artık. Kızıyorum, ağlıyorum, zırlıyorum.
Gönül bu eve... Gönül bu... Ha.
Ay üstümüze gelmesin. Nereye gidiyor? Ha o şeye gidiyor. Mutfak tarafından mı gidiyor?
Çabuk! Koş!
Hadi çabuk İzzet, çabuk.
Koş!
Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, bu sefer gerçekleştireceğiz.
Evet, havuza doğru gidiyoruz.
Hiç sıkıntınız olmasın, yapacağız. Bu yani gayet...
İnşallah, inşallah İzzet. Her seferinde yok yaptım, yok yaparım, yok süperim, yok muhteşem, her şey güzel, çok iyi gidiyor falan diyorsun. Zırt orada bitiyor olay. Evet şimdi e, bakalım.
Şuraya gitsek mi?
Ha İzzet, neden oraya giriyorsun? Git şu şezlong.
Tamam tamam gidiyorum. Şaka yaptım.
Hay Allah'ım yarabbim, paralayacağım, kendimi paralayacağım şimdi.
Şaka yaptım. Sen ne dedin? İçeceğinin olduğu...
İçecek, bence o. Ben değil mi arkadaşlar? Mantıklı olan da nerede? Çünkü içecek başka kimse yok burada içecek içen.
Gönül, ne yapacağım ben şimdi bununla?
Onun bir ayağını şey yapacaksın. Heh, heh, heh. İşte aynen bir şey oldu, oldu.
Oldu mu?
Olmuştur. Oldu herhalde.
Oldu mu?
Oldu. O, o anlamayacak çünkü.
Oldu mu arkadaşlar?
Orayı biz kestik herhalde.
Öyle mi? O zaman biz kaçıyoruz.
Bir birleştirdik orayı sadece hafiften.
Kaçıyorum ben Gönül.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Ee, Şezlong'un bir ayağını kestik. O oturunca düşecek. Canı mı acıyacak artık bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Ay yazık kadına aslında ya.
Gönül şuradan seyredebilir miyim?
Bazen acıyorum aslında bu kadına.
Gönül şuradan seyredebilir miyim?
Tamam oradan seyredin. Bak bizi yakalatma.
Şuradan seyredelim.
Bak bizi yakalatma. Bak bizi yakalatma, tamam mı? Vallahi bu sefer çok kızarım sana İzzet.
Şöyle bakacağım.
Arkadaşlar bu sefer kızarım yani.
Böyle bakacağım Gönül. Şöyle bakacağım.
Tamam ağacın arkasına sakla. Bizim arkamızdan gelmesin o.
Yok yok şu an.
Nereden geliyor şu anda o? Mutfak, bak mutfaktan çıkıyor.
Vallahi bilmiyorum.
Mutfak nerede? Mutfak şey bizim arka taraftan olmasın. Bak yönleri şaşırdım şimdi. İzzet bizi görürse var ya. Ha ben Scary Teacher'ı takip. Yok yok tamam direkt şezlonglara gidiyormuş. Tamam tamam.
Bakalım bakalım şu ağaç.
Evet bak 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 benim dediğim şezlonga gidiyor.
Evet evet gördüm gördüm. Scary Teacher'ı gördüm.
Görüyor musun? Evet şu anda iki yerden de görebiliyor. Ahaha, işte arkadaşlar süperiz.
<laughs> Evet. Başardım.
Başında yıldızlar.
Başardık daha doğrusu. Evet.
Başında yıldızla ağlamadı.
Evet evet.
Ağlamadı, sadece şöyle bir sersemledi, başı ağrıdı, bir yerleri ağrıdı ama ağlamadı arkadaşlar.
Çok güzel bir şakaydı bence.
Çok sinirlendi ama bak şöyle yaptı, sinirinden şöyle yaptı bize, kızdı arkadaşlar.
Evet sinirlendi. Çok sinirlendi. Acayip sinirlendi.
Sana kızdı aslında.
Bana kızdı. Sana da kızdı.
Beni görse tanımaz zaten. Sen oynuyorsun. Sana, seni görse sen, senin o yaptığını biliyor o şakaları.
Göreceğiz. Gerçek hayatta istiyorsanız eğer görecek bakalım benim şakalarımı.
Evet.
Ne yapacak?
Gerçek hayat isteyin arkadaşlar.
Nasıl tepki gösterecek?
Gerçek hayatta Scary Teacher'ı, İzzet abinin Scary Teacher'a şakalar yapmak istiyor.
Ben yapmak istiyorum ben.
Gerçek hayatta neler yapacaksa artık bilmiyorum. Scary Teacher da ona artık dersini verir mi vermez mi, yakalar mı bilmiyorum. Onları eğer istiyorsanız göreceksiniz. O tamamen e, size bağlı arkadaşlar. E, kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Scary Teacher çok güzel bir oyun.
Umarım beğenmişsinizdir.
E, yorumlarınızı bekliyorum.
Evet. Bekliyoruz.
Mutlaka abone olmayı unutmayın.
Olun.
Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Hoşçakalın.
Bye bye.